Bilgisayar kullanımı, farklı amaçlara yönelik olarak bilgisayarların kullanılması ve uygulamaları ile ilgili çalışmaları kapsar. Bilgisayarlar 80'li yıllardan önce sadece büyük firmalar ve uzman kişiler tarafından kullanılırken, özellikle 90'lı yıllarda inanılmaz bir hızla yaygınlaşmıştır. Günümüzde bilgisayarlar orta ve küçük işletmelerin yanı sıra evlerde kişisel kullanıcılar için de vazgeçilmez araçlar haline gelmiştir. Tüm iletişim araçlarının önüne geçen bilgisayar sayesinde yazılı, görüntülü ve sesli iletişim kurmak son derece kolaydır. Bilgisayar teknolojilerinde kaydedilen ilerlemeler, yazılımların yanı sıra donanımların artışını da beraberinde getirmiştir. Donanım, bilgisayarın kullanımı ile ilgili her türlü cihaz, araç, gereç ve parçayı ifade eden fiziksel birimdir. Yazıcı, tarayıcı, klavye, mouse, hoparlör, bilgisayarın içinde bulunan kart ve parçaların tümü birer donanımdır. Bilgisayarın kullanım alanları genişledikçe günlük yaşamdaki birçok araç ve eşya bilgisayarla uyumlu hale dönüşmüştür. Günümüzde fotoğraf makineleri, kamera, müzik çalar ve ses kayıt cihazları gibi araç gereçler dolaylı ya da doğrudan bilgisayar desteğiyle çalışır. Bilgisayar kullanımının yaygınlaşmasının bir diğer avantajı her türlü bilgi, doküman, görüntü kayıtlarını depolama, koruma ve yayma konusundaki kolaylıklardır. Koca bir odayı dolduracak yazılı ve görsel dokümanı günümüzde DVD ya da çeşitli bilgi depolama aygıtlarının içinde korumak mümkündür. Bilgisayarın insan yaşamına getirdiği devrim niteliğindeki bir başka boyutsa internettir. Önceleri birkaç bilgisayar arasında bağlantı kurma mantığıyla başlayan internet, bugün dünyanın her yerindeki bilgisayarlar arasında iletişim kurulmasını sağlar. İnternet sayesinde her türlü bilgi ve haber aynı anda tüm dünyada paylaşılır. Ayrıca internet aracılığıyla ticari faaliyetlerin kapsamı da genişlemiştir. Günümüzde web sitelerinden pazarlama ve satış yapılabilir. Aynı şekilde bankacılıktan kargo gönderimine, fatura bilgileri almadan market alışverişine kadar birçok işlemi online hizmetler yoluyla yapmak mümkündür. İnsan hayatını bu kadar kolaylaştıran internetin en belirgin özelliği, sınırları ortadan kaldırması, zaman ve mekanın ötesine geçerek hız unsurunu ön plana çıkarmasıdır. İnternet yoluyla her türlü reklam tanıtım çalışması da kolaylaşmıştır. Bunun en tipik örneği firmaların tanıtım çalışmaları için basılı malzemelerin yanı sıra web siteleri aracılığıyla tanıtım yapmasıdır. Günümüzde aklımıza gelebilecek her türlü işletmenin web sitesi vardır. Bilgisayar kullanımı bütün mesleklerin vazgeçilmez bir gereği olmuştur. İş yaşamının ayrılmaz parçası haline gelen bilgisayar kullanımı ve internet yeni meslek gruplarının ortaya çıkmasını sağlamıştır.
Ülkemizde ve tüm dünyada sürekli gelişen ve genişleyen bilgisayar kullanımı geleceği parlak alanların başında gelir. Bu alanda eğitim alarak meslek sahibi olmayı düşünen kişiler mezun olduktan sonra iş bulmakta zorlanmaz. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız. Çocuklar yaşamın ve toplumun umut kaynağıdır. Bugünleri yarına taşıyacak olan çocuklarımızın eğitimi toplumumuzun geleceği açısından büyük önem taşır. Bu nedenle çocuk gelişimi ve eğitimi alanı tüm toplumlar için eğitimin başlangıç noktasını oluşturur. Sevgi ve ilginin yanı sıra çocuğun gelişiminde en önemli unsur eğitimdir. Eğitim elbette ailede başlar. Ancak günümüzde bu konuda profesyonel destek almak da zorunlu hale gelmiştir. Çocuk gelişimi ve eğitimi farklı yaş gruplarındaki çocuklara bilgi, beceri, tutum davranışlarının kazandırılması ile ilgilenir. Çocukların fiziksel, psikolojik, zihinsel, sosyal ve duygusal gelişimini desteklemeyi amaçlar. Çocuk sağlığı ve hastalıkları konusunda bilgi gerektiren bu alanda özel eğitime muhtaç çocukların gelişimleriyle ilgili çalışmalar da yapılır. Çocuk gelişimi ve eğitimi, drama, basit beden eğitimi hareketleri, müzik ve sanat etkinlikleri gibi çeşitli faaliyetlerin uygulanmasını içeren keyifli bir alandır.
Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı özellikle okul öncesi eğitim kurumlarını kapsar. Kreş, yuva, anaokulu, ana sınıfı, çocuk kulüpleri bu kurumlar arasında sayılabilir. Özel kuruluşların yanı sıra kamu kurumları da okul öncesi eğitim faaliyetleri yürütür. Geçmişte çocukların okul öncesi yılları evlerinde, anneleriyle ve yaşıtlarıyla mahalle aralarındaki güvenli oyun alanlarında geçerken günümüzde durum oldukça farklıdır. Bugün büyük kentlerdeki trafiğin yoğun olduğu cadde ve sokaklarda çocukların vakit geçirmesi zor, hatta tehlikelidir. Bu gelişmeler okul öncesi eğitim kurumlarının önemini ortaya çıkarmıştır. Çalışan annelerin büyük bölümü çocuklarının bu tür eğitim kurumlarında eğitim görmesini tercih eder. Ayrıca çocuklarının eğitim kurumlarında daha iyi sosyalleşeceği, daha doğru yöntemlerle kural ve alışkanlıkları edineceğini düşünen ev hanımları da çocuklarını bu kurumlara göndermeye başlamıştır. Dolayısıyla ülkemiz genelinde okul öncesi eğitim kurumlarına olan talep artmış ve bu kurumların sayısı hızla çoğalmıştır. Alanın genişlemesiyle bu kurumlarda görev alacak nitelikli ve iyi yetişmiş elemana daha fazla ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Uluslararası standartlarda eğitim almış, mesleğini severek yapan ve yabancı dil bilen kişiler Avrupa Birliği ülkelerinin yanı sıra başka ülkelerde de rahatlıkla iş bulma imkanına sahiptir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.
Ahşap teknolojileri alanı. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler ahşap teknolojileri alanında da üretim teknolojilerini derinden etkilemektedir. Ülkemizin ekonomik büyüme ve kalkınmasına paralel olarak sosyal yaşantımızda ihtiyaçlarımız çeşitlenmekte ve yeni boyutlar kazanmaktadır. Hızla artan ihtiyaçlarımızın yeterli ve verimli bir biçimde karşılanmasının en akılcı ve geçerli yolu seri üretim teknolojilerinin kullanılmasıdır. Seri üretim içerisinde nitelikli teknik elemanların yeri ve önemi tartışılmayacak ölçüde açıktır. Alanı başarıyla tamamlayan her öğrenci, imalatta kullanacağı makineleri kullanır, malzemeleri tanır, iş resmini çizer ve okur, çizilmiş iş resmini işe dönüştürür, makineleri işe uygun kullanır, işe uygun malzeme seçer, işe uygun yöntem tespit eder ve uygular, istenileni tasarlar, çizimle ifade edebilme alışkanlıklarını kazanır ve uygular.
Ahşap teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler, seçtikleri dalda meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda ahşap teknolojileri sektöründe, atölyelerde, tersanelerde, fabrikalarda, kendi iş yerlerinde, mağazalar ve benzeri yerlerde çalışabilirler. Ahşap teknolojileri alanı dalları. 1. Mobilya imalatı. Mobilya imalatı ve mobilya üretim yeterliliklerine sahip öğrencileri yetiştirmek amacımızdır. 2. Mobilya döşeme. Mobilya döşeme imalatı ve mobilya döşeme yeterliliklerine sahip elemanlar yetiştirmek amacımızdır. 3. Ahşap üst yüzey. Ahşap üst yüzey mesleğinin gerektirdiği üst yüzey yeterliliklerine sahip öğrencileri yetiştirmek amacımızdır. 4. Ahşap süsleme. Oyma, tornalama ve kakma üretim yeterliliklerine sahip öğrencileri yetiştirmek amacımızdır. 5. Ahşap iskelet imalatı. İskelet imalatı ve iskelet üretim yeterliliklerine sahip elemanlar yetiştirmek amacımızdır. 6. Ahşap doğrama. Ahşap doğrama imalatı mesleğinin gerektirdiği doğrama üretim yeterliliklerine sahip elemanlar yetiştirmek amacımızdır. 7. Ahşap yat ve tekne imalatı. Ahşap tekne imalatı mesleğinin gerektirdiği çizim, üretim yeterliliklerine sahip öğrencileri yetiştirmek amacımızdır.
Elektrik elektronik alanı günümüzde diğer tüm alanları geliştiren, üretken bir temel sanayiye dönüşmüştür. Bu alan kendi tasarım ve teknolojilerini geliştirecek güce ulaşmıştır. Elektrik elektronik alanı birçok alanı etkilerken kendi üretimi, ihracatı ve istihdamıyla ekonomiye birinci derece katma değer sağlar. Ayrıca diğer sektörlere olan etkileriyle ikinci derece katkılarda bulunur. Bu alandaki teknoloji değişimleri ve kalite artışı, elektrik elektronik ürünlerini kullanan birçok sektörde kalitenin artmasına yardımcı olur.
Dünyadaki elektronik ürünler ticareti çok uluslu şirketler tarafından yönlendirilir. Genellikle Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve Japonya kaynaklı uluslararası firmalar, üretim maliyetleri düşük olduğu fabrikalarını Çin, Tayvan, Singapur, Malezya, Tayland gibi ülkelerde kurmayı tercih eder. Bu Doğu Asya ülkelerinde iş gücü son derece ucuzdur ve vergi indirimi ya da düşük vergiler uygulanır. Dolayısıyla bu ülkelerin elektronik ihracatları çok yüksek görünür. Günümüzde ürünlerin ve teknolojinin en hızlı değiştiği araçlar elektrik elektronik aletleridir. Bu nedenle dinamik bir alan olan elektrik elektronikte araştırma geliştirme çalışmaları ve nitelikli personel istihdamı çok önemlidir. Elektrik elektronik sektörü Türkiye'de montaj sektörü olarak başlamış, daha sonra özellikle 1990'lı yıllardan itibaren hızla gelişmiştir. Son yıllarda ise ihracat gelirleri önemli oranda artış göstermiştir. Ülkemizde orta ve büyük ölçekli firmalar özellikle belli bölgelerde yoğunlaşmıştır. Elektrik elektronik sektörü Türkiye'de teknik ve yapısal açıdan çeşitli alt sektörlerden oluşur. Diğer sektörler için üretilen elektronik parçalar elektrik elektroniğin önemli bir bölümünü oluşturur. Telekomünikasyon sektörü ise ülkemizde son 15 yıl içinde üretim ve satış hacmiyle sürekli genişleyen sektörlerden biridir. Profesyonel endüstri cihazları ise Türk sanayinin önemli bir yapı taşıdır. Tüm endüstriyel tesisler elektrik elektronik sistemleriyle donatılır. Bu sistemlerin üretimi, montaj, bakım ve onarım işlemleri elektrik elektronik sektörünün bir parçasıdır. Tüketim cihazları özellikle son 25-30 yılda üretimi her yıl katlanarak artan dinamik sektörlerin başında gelir. Günümüzde tüm ev ve iş yerleri elektrik kablolarıyla çevrilidir. Elektrikli tüketim eşyaları ve ofis araçları günlük yaşamamızı kolaylaştıran vazgeçilmez araçlar haline gelmiştir. Askeri elektronik cihazların üretim, bakım ve onarımı da elektrik elektronik sektörünün bir parçasını oluşturur. Bu alandaki en önemli alt sektörlerden biri de bilgisayar sektörüdür. Bilgisayar teknolojilerinin gelişmesi, tüm iş kollarında kullanımın yaygınlaşmasıyla bu sektör inanılmaz bir hızla gelişmiştir. Bilgisayar sektörü, üretim, montaj, satış ve servis hizmetleri açısından yoğun rekabetin yaşandığı bir sektöre dönüşmüştür. Ülkemizde özellikle bilgisayar teknik servis hizmetleri artmış ve bu alanda nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Ülkemizde elektrik elektronik alanında çok önemli ilerlemeler kaydedilmiştir. Ancak geldiğimiz nokta henüz yeterli değildir. Bu alanda uluslararası standartların yakalanabilmesi için eğitime ağırlık verilmesi gerekir. Devletle özel sektör kuruluşlarının işbirliğiyle alanın bugünkü ve gelecekteki iş gücü ihtiyacını karşılayacak elemanların yetiştirilmesi önemlidir. Hem sayı hem de nitelik olarak yeterli iş gücünün sağlanması amacıyla mühendisler kadar teknik elemanların eğitimine de önem verilmelidir.
Sektörün seviyesini yükseltecek unsurlardan biri tüm meslek elemanlarının güncel gelişmelerden, teknolojik yeniliklerden haberdar olmasıdır. Ancak meslek elemanlarının bu yöndeki kişisel çabaları yeterli olmayabilir. Bu nedenle sektördeki nitelikli elemanlara sürekli eğitim imkanları sunulmalı ve hizmet içi eğitim için kaynak ayrılmalıdır. Elektrik elektronik alanı çağımızın en revaçta olan mesleklerini barındırır. Bu mesleklerin Türkiye'de ve tüm dünya ülkelerinde geleceği parlaktır. Uluslararası standartlarda eğitim almış, teknolojik gelişmeleri takip eden elektrik elektronikçiler dünyanın her yerinde branşı ile ilgili iş bulabilir. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde çalışma şansları yüksektir. Metal, çok yüksek elektrik ve ısı iletkenliğine sahip, kendine özgü parlaklığı olan madenlerin ortak adıdır. Metal teknolojileri ise metal ve metal alaşımların sıcak ya da soğuk olarak biçimlendirildiği bir sanayi dalıdır. Bu alanda çeşitli metaller ısıl işlemlere tabi tutularak kaynak, perçin ya da cıvatayla birleştirilir. Ayrıca çelik yapımı ve metal süsleme işleri de alandaki faaliyetler arasında yer alır. Bu alan malzemeyi işleyen ve şekil veren makineler, ekipmanlar ve süreçlerden oluşur. Metal, endüstriyel üretim yapılan her alanda kullanılan bir malzemedir. Sağlam, dayanıklı, esnek ve estetik görünüme sahip olduğu için birçok sanayi kolunda tercih edilir. Metal, demir çelikten beyaz eşyaya, havacılıktan uçak ve gemi yapımına kadar aklımıza gelebilecek birçok sanayi alanında yaygın olarak kullanılır. Demir çelik sektörünün yapı taşı metallerdir. Bu sektördeki tüm ürünler metalden yapılır. Gelişen malzeme çeşitliliği ve teknolojiye bağlı olarak mobilya alanında da metal kullanımı yaygınlaşmıştır. Beyaz eşyaların dış aksamlarının yanı sıra motorunda da metal bulunur. Metalin yaygın olarak kullanıldığı bir başka sektörse ısıtma ve havalandırma cihazları sektörüdür. Isıtma sektöründe kalorifer dökme ya da saç metalden yapılabilir. Havalandırma sistemleri ise genellikle saç metallerden oluşturulur. Her türlü hava, kara ve deniz taşıtlarının yapımında birincil ham madde metaldir. Araçların motoru, iç ve dış aksamında metal teknolojisi ürünlerinden yararlanılır. Metal bunların dışında telekomünikasyon cihazları, elektronik ve elektrikli cihazlar, endüstriyel cihaz ve makine imalatının yanı sıra her türlü metal fabrikasyon ürünlerde kullanılan bir maddedir.
Son yıllarda metal alanında kullanılan teknolojide önemli gelişmeler meydana gelmiştir. Bu gelişmeler ürün kalitesini artırmanın yanı sıra ürün çeşitliliğini de beraberinde getirmiştir. Dolayısıyla üretim sürecinde makine ve teçhizata hakim, işlemleri profesyonel biçimde yapacak nitelikli iş gücüne daha fazla ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Meslek liselerinin metal teknolojisi alanını tercih eden öğrencilerin mezun olduktan sonra işsiz kalma ihtimalleri yok denecek kadar azdır. Diğer yandan bu alanda lise eğitimini tamamlayan öğrenciler kendi alanlarında ön lisans ve lisans eğitimine devam edebilir. Başarılı öğrenciler bu alanda akademik çalışmalar yapmak üzere lisansüstü eğitim alabilir. Yani bu alanda yüksek lisans ve doktora yaparak eğitimlerini en üst seviyeye kadar sürdürebilirler. Kaynakçı yapılacak işe göre farklı kaynak tekniklerini kullanarak metalleri sökülemeyecek şekilde birleştiren kişidir. Kaynakçıların çalışırken dikkatini belli bir noktaya yoğunlaştırması gerekir. Gözleriyle ellerini uyumlu bir şekilde kullanmaları da önemlidir. Dikkatli ve titiz çalışmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Isıl işlemci, ısıl işlem yöntemleri, temel elektrik, ark ve oksigaz kaynağı, temel metal şekillendirme ve sıcak dövme kalıpçılığı ile ilgili işleri yapan kişidir. Isıl işlemcilik yapmak isteyen birinin duyu organlarının düzgün çalışması, kas ve iskelet yapısının sağlıklı olması gerekir. Alanıyla ilgili teknolojik yenilikleri takip ederek bunları işlerinde kullanabilen ve ekip çalışmasına yatkın kişiler meslekte başarılı olurlar. Çelik yapılandırmacı, yapma çelik, merdiven ve parmaklıkları, saç borular gibi malzemeleri yapılandıran, çeşitli tezgahlarda kesme, bükme işlerini ve tahribatsız muayene yöntemlerini uygulayan kişidir. Meslek elemanlarının sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olması gerekir. Mesleki yeniliklere açık ve ekip çalışmasına yatkın olmak da önemlidir. Şekilleri zihninde üç boyutlu olarak canlandırabilen, makine ve aletlerle çalışabilen kişiler bu mesleği severek yapabilir. Dikkatli, titiz ve sabırlı olmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Metal doğramacı, demir, alüminyum doğrama, temel metal şekillendirme, kaynak gibi işlemleri gerçekleştiren, saç ve metal mobilyaları yapan kişidir. Meslek elemanlarının sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olması gerekir. Bu meslekte yeniliklere açık ve ekip çalışmasına yatkın olmak da önemlidir. Şekilleri zihninde üç boyutlu olarak canlandırabilen, makine ve aletlerle çalışabilen kişiler bu mesleği severek yapabilir. Dikkatli, titiz ve sabırlı olmak meslek elemanlarında aranılan özellikler.
Mobilya ve dekorasyon, işlevsel değerleriyle mekanları kullanışlı hale getiren, estetik değeriyle de yaşadığımız, çalıştığımız mekanların sıcak, sevimli ve renkli bir ortam haline gelmesini sağlayan bir alandır. Bu alan sanatı ve tekniği birleştirerek ürünü ortaya çıkarır. Mobilya ve dekorasyon alanında faaliyet gösteren firmalar koltuk takımı, oturma grubu, yatak, ofis mobilyaları üretir. Ayrıca panel mobilya denilen ürün grubunda masa, sandalye, sehpa, yatak odası takımları ve her türlü ahşap dolap ve şifoniyerler yer alır. Ülkemizin turizm, balıkçılık ve deniz taşımacılığı alanlarındaki ahşap yat ve teknelerin imalatı da bu alan içinde yer alır. Ahşap yat ve tekne imalatçılığı, mobilya ve dekorasyon alanının denize uzanan bir dalıdır. Türkiye'de mobilya ve dekorasyon alanındaki işletmelerin çoğu atölye tipi işletmelerdir. Ancak son yıllarda özellikle belli şehirlerde geleneksel yöntemlerle üretim yapan bu atölyelerin yerini tam donanımlı fabrikalar almaya başlamıştır. Sektörde büyük ölçekli işletmelerin artması rekabeti ve kalite yarışını da beraberinde getirmiştir. Ülkemizdeki büyük firmaların ürettikleri mobilya ve dekorasyon ürünleri uluslararası kalite standartlarını yakalamıştır. Ulusal pazardaysa toplumsal ve ekonomik gelişmelerin de etkisiyle tüketici profili değişmiş, büyük kentlerden kırsal kesime kadar her gelir grubundan mobilya alıcılarının sayısı çoğalmıştır. Mobilya ve dekorasyon alanındaki ürünler bayrak yarışına benzer bir süreçle üretilir. Özellikle büyük tesislerde üretimin her aşaması farklı birimlerde yapılır. İşletmeye gelen ahşap keresteler, ahşap doğramacıları tarafından kesilerek torna bölümüne verilir. Tornacılar yapılacak eşyaya uygun formu verdikleri parçaları birleştirmesi için bir sonraki birime devreder. Üst yüzey işlemcileri de ahşap eşyaya son şeklini vermek için zımpara yapar, boya ve vernik atarlar. Tüm aşamalarda elden ele geçen ürünler adım adım son şeklini alır. Mobilya ve dekorasyon, sayısı gittikçe artan fabrika ve atölyelerle genişleyen üretim hacmiyle eğitimli, nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyulan alanlardan biridir. Bu alanda mesleki eğitimini tamamlayan kişiler sadece ülkemizde değil, Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere yurt dışında da çalışma imkanı bulabilir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.